Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere şekilde tığ işi, sarmaşık e, yelek modelini anlatacağım. Yalnız bunu iki çeşit şekilde göstereceğim ve e, başlangıç kısmını farklı anlatacağım. Şöyle ki şunları çekeyim. Modelimizi göstereceğim öncelikle. Tabii ki böyle iki parça şeklinde değil, e, böyle yaparak sekiz parça şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Şekilde bakın, bunun yapımı daha farklı. Diğerini de göstereceğim. Şöyle bu şekilde başlangıçta şöyle su taşı şeklinde başlanıyor. Ve bunu ekleyerek yapıyoruz arkadaşlar. Yani şuraya kadar yapıyoruz. Daha sonra bu yanına ekliyoruz şuradan. Daha sonra git gel yaparak hemen su taşlarını ekleyip tekrar devam ediyoruz. Ee, şu modelimde de bu da başlangıcı biraz farklı ama ona benziyor. Hani siz istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle sekiz parça şeklinde ama tüm giden bir model. Bunu da aynı e, şuraya kadar yapıyoruz arkadaşlar. Buradan kopartıyoruz. Daha sonra hani bunları da bu şekilde birbirine ekleye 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 sekiz tane yapıyoruz. En son parçayı düz gidiyoruz. Hani şu şekilde. Şöyle şuradan göstereyim. Tam da gitti. Neyse. Şu şekilde düz bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Mesela araya zincir çekiyoruz. Buraya tekrardan zincirle batıyoruz. Hani bu şekilde yapıyoruz şu aralarını. Hani bir gidiyoruz bu şekilde. Tabii yaka kol kesimlerine geldiğim zaman tabii ki ayrı ayrı da yapıyoruz. Bunu bir başka bir videoda inşallah anlatırım arkadaşlar. Şöyle yaka e, kol kesimine gelene kadar bunu bu şekilde devam ettireceğim. Ben size sadece şuradan modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi modeli şuraya kadar yapacağız. Daha sonra da bu taraftan eklemesini yapacağız. Devam edeceğiz ve daha sonra da ben bu şekilde e, şurası yaka, üst kısımda olan yaka, alt kısımda olan kol. Burası kol arkadaşlar. Burası yaka. Ben yakadan başladım. Kol yapacağım, yaptım. Daha sonra buraya da bu şekilde açmalı kol yapacağım. Hani şu yakayı açar gibi. Buraya da kol açacağım. Bunu da bu şekilde eklemesini yapacağım. Diğer tarafında iki parça düz yapacağım. Daha sonra tekrardan kol kesimini yapacağım. Yani bu sekiz parçalı olacak. Ayrı ayrı olacak. Hani bir ayrı ayrı eklemeli, bir de düz başladım arkadaşlar. Ben şimdi neyse fazla lafı da uzatmadan modelin yapımına başlayayım. Bir önce iplerimizi söylemek istiyorum arkadaşlar. İpler çok soruluyor. Tığlar çok soruluyor gerçekten. İpim Alize Angora Gold ve simli. İp numaram da Şöyle beş yüz doksan dokuz. Şunu da kullandığım tabii ki. Hani ip olarak da alternatif olarak da seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu ipin rengi de gerçekten güzel. Hem çeyizlik yeleklerde hem böyle anne yeleklerinde olsun, kendinize falan da yapmak isterseniz bu renk gerçekten çok ideal. Ve çok da kullanılan bir e, ip rengi. Bu ip rengi de aynı şekilde biraz kameradan açık renk görünebilir. Biraz daha koyu ton olarak. Numarası da yüz altmış bir. Bu pembe bir ip. Simli Angora Gold. Evet, şimdi ben hazırlıklarımı yapayım ve geliyorum. Evet arkadaşlar, ipimi tığımı ayarladım. Sizler de ayarladıysanız hemen başlayalım. Tığ numaram dört numara arkadaşlar. Bu da çok sorulan bir soru olduğu için cevaplıyorum. Her videomda e, ipimi tığımı sürekli söylüyorum ama her nedense sürekli yorumlar kısmından soruluyor. Ve ben de her defasında cevaplamıyorum. Videomu izleyin, e, videomda anlattım diyorum. Her neyse, onu da bir açıklık getireyim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimize başlayalım. Şu şekilde önce ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yeterli zincir. yedi tane zincir çekelim ve ilk çekmiş olduğumuz zincirimizin içine giriyoruz ve sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yapmış olduğumuz yuvamızın içine giriyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. Kapımı çaldı. Evet arkadaşlar, zil çaldığı için kapatmak zorunda kaldım ve devam ediyoruz. Şimdi e, kenarda üç tane zincirimi çektim. iki tane trabzanımı yaptım. Bu araya bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Aynı yuvanın içine şöyle üçlü yapıyorum arkadaşlar ben. Siz eliniz alışkınsa, pardon ikili yapıyorum ben. Siz eliniz alışkınsa hani üçlü trabzan da yapabilirsiniz. üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve üçlü trabzan tekrardan yapıyorum. üç zincir, yine üçlü trabzan. Şuradaki yuvalarımız şunlar bir, iki, üç tane olacak. üç tane olacak şekilde şöyle üç tane de trabzan yapıyoruz. üç yuva üç trabzan. Şu kenar zincirimizi üç, pardon bir trabzan olarak sayıyoruz. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir. Şu şekilde üç tane de yuvamız olacak. bir, iki, üç zincir çektik ve şu şekilde ters çeviriyoruz.
Bir sıraya geldik, hemen yuvamızın <clears throat> pardon içine girdik. Şöyle üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç tane trabzan. Buraya bir, iki zincir çekeyim. Çok da gelmesin diye. Şimdi buradaki yuvanın içine şöyle üç tane trabzan, üç zincir, üç tane trabzan, iki zincir, iki, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Şuradan bir, iki, üç zincir. Şöyle ters çevirdik. Bakın bu şekilde bir, iki, üç tane şu anda yuvamız var. Şimdi burada üç zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Buraya üç tane trabzan yapıyoruz. Bu bizim sürekli yaptığımız yer olacak. Yani burada su taşlarını yapıyoruz. üç zincir, üç trabzan. üç zincir çekip dönüyoruz. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Burası sürekli aynı. Şimdi burada bir, iki, üç tane trabzan çekiyoruz. Pardon, zincir çekiyoruz. Şöyle hemen şu ortadaki su taşını yapıyoruz. üç, bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen yanına aynı yere. Yani bunlar su taşı olacak. Bunlar zaten bizim yaprağımızın şu ortasındaki göbek oluyor. iki, üç zincir çekiyorum. Hemen köşedeki su taşını yapıyorum. üç zincir, iki, üç tane trabzan. Dediğim gibi buralar aynı. üç zincir çekiyoruz kenara.
üç tane trabzan, üç tane zincir. Burası aynı oluyor. Yani burada herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Şurayı bir ayarlayayım ben. Evet arkadaşlar, ayarladım. Şu şekilde üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Bu ara kısmına şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Bakın şu şekilde su taşımızdan biz bir, iki tane su taşı yaptık. Şu an üçüncü su taşındayız. Üçüncü su taşında şu şekilde ikili su taşı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkili su taşı yapacağız. Onu nasıl yapıyoruz? beş zincirimizi çektik. Ortadaki su taşımıza şöyle üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. iki, üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir. üç tane trabzan. Bu şekilde ikili su taşı oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde kenardaki su taşlarımızı, buraları çekmiyorum arkadaşlar. Kenardaki su taşımızı yapıyoruz. Tekrar dönüp su taşımızı yapıyoruz. Orayı da bir yapayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde su taşlarımı yaptım, döndüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şöyle su taşımızın üzerine geldim. Ortadaki su taşımızın buraya su taşı yapıyoruz. iki, üç, bir, iki, üç zincir. üç trabzan. Şu araya bir, iki zincir çekiyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Yani su taşlarımı yapmaya devam ediyorum bu şekilde. Ayrı ayrı olacak şimdi. iki tane olacak. üç zincir. üç tane trabzan. <clears throat> Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kenardaki su taşını yapalım. Evet arkadaşlar, su taşlarımı bu şekilde yaptım. Su taşını da tekrar yaptım, döndüm. Bu şekilde. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Şu ortadaki su taşımıza geliyoruz ilkine.
iki, üç, bir, iki, üç zincir, üç trabzan. Su taşlarımızın sayısı aynı arkadaşlar. üç e, zincir, üç trabzan. Şöyle. Şimdi burada bir işçi oldukları için iki zincir çekiyorum araya. Buraya bir taşı, su taşı daha yapacağız. üç trabzan, üç zincir ve üç trabzan. üç, iki zincir ve su taşını yapıyoruz tekrar. Yani burada üç tane su taşı olmuş oldu. Yine buraya beş zincir su taşını yaparak bu şekilde gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su taşlarımı yaptım. Tekrar su taşını yapıp şu şekilde döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu ilk su taşımızın içine şuraya dokuz tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Dediğim gibi üçlü yapıyorsanız üçlü trabzan yapın. Şu şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrardan sayayım. iki, dört, altı, pardon, iki, dört, altı, sekiz, on. Pardon, dokuz. dokuz tane trabzanımızı bu şekilde yaptık. Araya bir, iki zincir çekiyorum. Şu ortadaki su taşına geldim. Şunu şu tarafa doğru koyayım da. Şöyle. Burada su taşımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu ortadaki su taşı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani üç tane trabzan, üç zincir, üç trabzan. iki zincir çekiyorum. Buraya da aynı şekilde dokuz tane trabzan yapıyorum. Burada aynı şekilde dokuz tane trabzan, beş zincir ve su taşımızı tekrar yaparak dönüp tekrar gelelim.
Evet arkadaşlar, bakın dokuz tane trabzanımı yaptım. beş zincir su taşımı yaptım. Tekrar su taşımı yaptım, döndüm. beş zincirimi çektim. Şimdi bu e, yapmış olduğumuz dokuz tane trabzanımız var. dokuz tane trabzanımızın her bir trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyoruz. Böyle. Hepsinin üzerine yine dokuz tane olacak şekilde dikkat edelim. dokuz tane trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Evet, dokuz tane trabzanımızı yaptık. iki tane zincir, ortadaki su taşımıza geliyoruz. Yine su taşımızı yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç zincir, su taşımızı yapıyoruz. bir, iki zincir, diğer kanadındayız bu şekilde, yaprağımızın diğer kanadındayız. İki kanat aynı şekilde gidiyor, aynı anda ilerliyor arkadaşlar. Burada aynı şekilde her bir trabzan tepesine dokuz tane trabzan yapıyoruz. Bir üst sırada şu şekilde şuradan göstereceğim arkadaşlar. Aynı şekilde oluyor. Çünkü oraya da hemen geçmek istiyorum. Bakın dokuz tane trabzanımızı yaptık. Şimdi üzerine tekrar dokuz tane trabzanımızı yaptık. Şimdi bu trabzanlarımızı e, bu şekilde ilerletiyoruz. Daha sonra aynı şekilde hani bir üst sıramızda da aynı şekilde beş zincirimizi çekiyoruz. dokuz tane trabzanımızı üzerine yapıyoruz. Tekrar su taşımızı yapıyoruz ve dokuz tane trabzanımızı yapıyoruz. Burada ekleme yapacağız arkadaşlar. Onu göstereceğim. Bu şekilde bir üst sırayı da yapalım. Evet arkadaşlar, şurada şeyi göstermeyi unutmuşum. Hemen onu göstereceğim. Şimdi dokuz tane trabzanımızı yaptık yuvamızın içine. Daha sonra tekrar e, bir üst sırada da dokuz tane trabzanımızı üzerlerine yaptık. beş zincir çektik. beş taşımızı yaptık. Burada şimdi eklemeyi burada yapacağız arkadaşlar. Ben bir üst sırada diye hatırlıyordum da yanlışmış. Neyse hemen döneyim şuradan dedim. Şöyle bir zincirimizi çekelim. Hemen şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle dolgumuzu yaptık ve birinci şu e, dokuz tane dolgudan sonra dokuz tane trabzan yaptık. Üzerine su taşı yaptık ya. Bu sıramızı bu şekilde devam ettirerek arkadaşlar şuradaki su taşımızı buluyoruz ve buradaki su taşımızı eklemesini yapıyoruz arkadaşlar hemen.
Şöyle hemen bakın şu şekilde su taşına girdim ve buradan ekleyip bir zincir çekip şu şekilde de döndüm. Şimdi şuradan bakarsak arkadaşlar bakın başlangıç yerimiz burasıydı. bir, iki, üç, dördüncü su taşımıza takmış olduk. Yani şurada boşta, hani bunu su taşı olarak saymayalım. bir, iki, üç tane su taşımız olacak. Bu şekilde ayarlarsanız bir tane zincirimi çektim ve su taşımı yapmaya devam ediyorum. Şu şekilde. Buradaki su taşımızı yapıyoruz. beş zincir yine aynı şekilde arkadaşlar. Modelde değişiklik yok. dokuz tane trabzanımızı üzerine yapıyoruz. iki zincir su taşı, iki zincir, dokuz trabzan, beş zincir su taşı. Bu şekilde bu sıramızda aynı şekilde yapıyoruz. Hani hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramızı bitirdik. Su taşımı yaptım, döndüm. beş tane zincirimi çektim. Şimdi burada dokuz tane e, trabzanımız vardı arkadaşlar. İlk trabzanı atlayıp ikinci trabzana batıyoruz arkadaşlar. Burada dokuz tane trabzanımız vardı. yedi tane trabzana düşüreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde küçülteceğiz. Her sırada birer başından eksilterek yaprağımızı tamamlamaya çalışacağız. Şu şekilde iki, dört, beş, altı ve yedi. Burada üç zincir çekelim arkadaşlar. Hemen şu ortadaki su taşıma geliyorum. Burada iki tane su taşı yapacağız yine. Yuvalarını hazırlayacağız. bir, iki, üç zincir. üç. Yani burada şuradaki, şurada göbek yapmıştık ya. Aynı göbeği burada yapacağız arkadaşlar. Diğer bir yapraklarımızın yuvalarını hazırlamış olacağız yani. Bunları kapatıp onları açacağız. Şöyle iki tane yuvamızı hazırladık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz burada. Burada yine başta ve sonda trabzan bırakıp buraya yedi tane trabzan yapıyoruz. üç. Şöyle.
Şöyle yedi tane trabzanımı yaptım. <coughs> Pardon. Bu e, iplerden dolayı böyle bazen arada gıcık tutabiliyor arkadaşlar. Yani herhangi bir sorun yok bende. Kenar su taşımı yapıyorum. üç zincir çekip burası yine aynı şekilde sabit arkadaşlar. Yine buradan bir göstereyim bu sırada. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bakın. Burada su taşını eklemiştik. Bir üst şuradaki su taşına geliyoruz. Kenar kısmına. Buradan sabitleyip bir zincir çekip dönüyoruz. Su taşımızı yapmaya devam ediyoruz. Şöyle üç zincir, üç trabzan. Bakın eklemeyi bu şekilde yapıyoruz. Bu sırada göstereyim dedim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Şimdi burada yine başında ve sonunda bırakıyoruz. Ortalarındakileri yapacağız. beş tane olacak. üç, dört ve beş. bir, iki, üç ve hemen şu ilk yuvaya giriyoruz. Su taşı yapıyorum. Arkadaşlar ben bunu su taşı diyorum ama üç trabzan, üç zincir, üç trabzan şeklinde. Diğer bir adıyla bunun su taşı olması lazım. Ben su taşı diyorum. bir iki zincir çekiyoruz. Diğer bir yuvaya geçiyorum. Ve de aynı şekilde üç trabzan, üç zincir su taşı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir. Burayı yine aynı şekilde beş tane trabzan ve kenardaki su taşını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, su taşımı yaptım. Buraları da yaptım bu şekilde beş trabzan yapıp bu şekilde su taşımı yaptım, döndüm. beş tane zincirimi çektim yine. Buradakini şimdi üçe, üçe düşüreceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde yanlardan birer tane trabzan bırakıp ortaya üç tane trabzan yapıyoruz. iki, ve üç. Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle şuradan göstereyim arkadaşlar. Çok videoyu da uzatmak istemiyorum. Bayağı uzadı çünkü. Size şey yapmamak için. Şuradan bakın, öncelikle neler yapmışız onları anlatalım. Şuradan göbekten başladık. Şu şekilde su taşlarımızı koyduk. Buradan bakın yaprak dilimlerimiz çıktı. Şöyle yakından da göstermek istiyorum ki. Bu şekilde bakın. Şurada bakın üçte bitiriyoruz. Şu şekilde diğer yaprağımızı kuruyoruz. Tekrar su taşlarımızı yapıp buradakini atlıyoruz şuraya beş zincir çekerek. Tekrar bu şekilde yuvalarımızı devam ettiriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bunlar ben e, şu şekilde e, dokuz olana kadar yaptım. Daha sonra da şekilde yaka ve kol kesimini ayırdım arkadaşlar. Yaka ve kol kesimi de bu şekilde. Bu yakamız. Şu da kol kesimi. Bu şekilde yaka ve kol kesimi. Yaka ve kol kesimine geldiğim zaman da <clears throat> nasıl yaptığımı da ayrıyetten video çekerek de anlatırım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Videom çok uzamaması için bu şekilde burada bırakıyorum. Zaten aynı şekilde bu şekilde de yakından da gösterdim. Şöyle yakından da göstererek de videomu sonlandırayım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.